Erol Avcı ve Pelin Karahan. Hasan Can Kaya geliyor. Aşk 101 Sinan'ı sahneye davet ediyor. Ruhi Çenet. Tonguç Akademi. Gökhan Türkmen. Murat Soner'in oluyor. Kerem Bürsin geliyor. Hande Erçel geliyor. Doğan Kabak gidiyor. Duygu Özaslan. Gamze Erçel. Şeyda Erdoğan. Bu kategoriden sıyrılmak da epey zordu. Ama yılın en iyi TikTok influencer'ı kategorisinde rakiplerini geride bırakan isim Cemre Solmaz.
Beni bu ödüle layık gören ve beni şu an ekran karşısında izleyen bütün takipçilerime de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Zor ama başarılı bir gündü bence.